Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Emanet dizisinin 80-81. Bölüm setinden kamera arkası harika görüntüler getirdim. Umarım bu fotoları beğenirsiniz. Emanet dizisinin başrol oyuncuları Seher ve Yaman gerçekten herkes tarafından çok beğeniliyor. İkilinin birbiriyle olan muhteşem uyumu şu an çok konuşuluyor. Emanet dizisi Kanal 7 ekranlarında yayınlanıyor ve hafta içi 5 gün izleyicisiyle buluşuyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.